Hasan Gürhan, selamünaleyküm. Cümleten ellerinden öpüyorum. Üstadım daha önce muhakematın ehemmiyetinden Hulusi abiden misallerle bahsetmiştiniz. Hal böyleyken Risale-i Nur'a dahil edilmemesinin hikmeti nedir? Kim etmiyor ki? Aklı bir karış havada olanlar etmiyor. Hazreti Bediüzzaman'ın 10 yaşından itibaren, 10 yaşından ilme başladığı andan itibaren hayatının tamamı Risale-i Nur'dur. Eserlerinin tamamı Risale-i Nur'dur. Eski Said'in yazdığı muhakemat, sünuhat, işaret, rumuzat, bunların hepsi muhakemat. Bunların hepsi şu anda birinci derecede ehemmiyetlidir. Birinci derecede. Yani sözler ne kadar ehemmiyetli, sünuhat da o kadar ehemmiyetli. Bunu meselesi olmayanlar anlamıyor ki. Adam bir meselesi yok yani, adamın derdi yok ki. <clears throat> Tabii nur talebelerine yakıştıramıyorum da bir güzel misal var. Nur talebelerini tenzih ediyorum yani. Bizim Vahdettin Karaçorlu, Allah rahmet etsin, Kerbela'ya gitmiş mebus iken, mebusluğunda Kerbela'ya gitmiş gezmeye. İmam Hüseyin Efendimizin türbesi varmış orada. Ben gitmedim. Kerbela'ya gitmedim. Orada adamlar boyunlarına zincir bağlamışlar. Hazreti Hüseyin Efendimizin şebekesinin demirine bağlamışlar kendilerini. Yani kendilerini zincirle boyunlarına, köpeklerin bağladığı zincir gibi zincirle bağlamışlar. Gittim diyor, ettim ettim sabredemedim. Gittim diyor birinin kıçına bir tekme koydum. Ulan kalk inek, burasını ahır mı zannettin sen? <laughs> Bizimkilerin çok öyle zincirle kendini bu işe bağlamış ama adamlık yok. İşi anlamamış. Hazreti Hüseyin'in türbesine zincirle kendini bağlamanın ne dinde, ne imanda, ne İslam'da bir yeri yoktur. Ayık olalım da nur talebesi olalım. Üstadın ilk eserleri Risale-i Nur değilmiş. Ya neymiş Risale-i? Mesnevi Nuriye mesela. İşaratül İcaz mesela. Muhakemat mesela. Ya her bir harfi bütün cihanı tartacak kıymette. Sen ne konuşuyorsun? Sen ne konuşuyorsun? Sünuhattaki o güzellik, işaratta, rumuzatta.
Bir cümle geliyor ki insan hopla diyor, yerinden hopla diyor. Bilmiyorlar yani, bilmiyorlar. Bilmemek ne diyelim. İnşallah bir gün ayıkılır.